Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Bu videoyu ikinci defa çekmek zorunda kalıyorum çünkü telefonumun hafızası dolmuştu ve tekrar çekmek zorundaydım. Her neyse, videoma hoş geldiniz. Bugün kısacası bu videoda boş yapacağım. Çünkü sıkıldım. Sohbet etmek istedim sizlerle. Karantina süreci nasıl bir görevlerini erteleyen bir insan olduğumu ve üşendiğimi sizlere aktaracağım. Çevresel seslerden dolayı bir saniye ara verdik. Devam ediyoruz. Bu karantina sürecinde ve oruçların başlaması sebebiyetiyle uyku düzenim tamamen alt üst olmuş durumda. <sighs> Gece dörtte beşte uyuyorum ve sabah on iki birde uyanıyorum ve ben uyandığımda kahve içmem gerekiyor ya da bir şeyler için kendimi açmam lazım, uykumu açmam gerekiyor. Bu yüzden uyanana kadar da dört beşi buluyor saat. Yapacağım ödevler, yapmam gereken egzersizler, videolar, onlar bunlar bir ikiye, bir ikiye, bir ikiye, bir ikiye görev halinde bir yığın haline geliyor. Ben de şöyle bir karar aldım. Bundan sonra yani plan yapıyorum mesela, bir kağıda yazıyorum, tamam mı? Bugün spor yap yarım saat. iki saat ders çalış. Çalışabiliyor muyum? Hayır. bir saat film, dizi, belgesel falan izle. bir saat aktivite yap. bir saat gitar çal falan. Hepsini yapabiliyor muyum? Tabii ki hayır. Ve zaten zaman yetmiyor. on iki birde uyandığımda ve açıldığına kadar dört beş oluyor. Ben öyle de bir insanım. Hemen uyanınca mesela ders çalışamam. Ya da bir iki saat, üç saat beklemem lazım. Kahvaltıyı bile bir saat bekledikten sonra yapabilen bir insanım. O yüzden şöyle bir karar aldım. Mesela hafta içi günler ve hafta sonu günlerden başlayalım, düşünelim. Pazartesi günü mesela yarım saat spor yap. Tamam diyorum kendime. Bir saat ödevini yap. Bir saatte belgesel izle diyorum. Salı günü işte bir saat ne yap? Yine spor yap. Çarşamba günü işte bir saat belgesel izle. Çarşamba günü spor yapma, sadece belgesel izle. Her gün bir iki görev koyuyorum kendime. Böyle bir düşünce kararı aldım kendimde. Çünkü millet ödevlerini bitiriyor. Ben bir buçuk ay sonra ödevleri yapmaya başlıyorum ve bitirebildim ama yani. <laughs> Sizin aylarca uğraştığınız ödevleri ben üç dört güne bitiriyorum. Her neyse. İşte ve ödevler çok fazla veriliyor. Bizim hocalarımız normalde ödev vermezlerdi. Haftada bir ödev ya da iki haftada bir ödev verirdiniz. Şimdi haftada on beş ödev, on ödev ya da herhangi bir ödevler oluyor. Ama diğer üniversitelere göre ben yine de şanslıyım. Online sınavım neyse ki yok. Çok şükür. Ama ve lakin çok fazla ödevimiz var. Vize ödevleri falan birikti. Ama ben bunları üç dört gün içerisinde dedim başla bir yerden, yoksa kalacaksın derslerden. Seneye tekrar alacaksın dersleri.
Onları yaptım. Son bir iki ödevim kalmış. Yeni haberim oldu arkadaşımdan. Ondan haberim yoktu. Bitti sanıyordum. Birkaç tane arkadaşım vardı. Rica etti ödevimi yapar mısın falan. Ben de tabii ki yardımsever bir insan olduğum için tabii ki de yaparım dedim ve birkaçını yaptım. Birkaçını daha göndermedim. Bitmedi. Öyle bir arkadaşım. <laughs> Bilenler bilir. Yani kısacası. İşte karantina süreci bizi miskin bir insan haline getirdi. Konfor alanı dediğimiz bu ev bizi daha çok iş yapmamaya itti. Biz öğrenciler, gençler olarak ve online home office işten çalışanlar olarak konfor alanı beni çok rahatlatıyor ve yapacağım işleri erteliyorum. O yüzden ben mesela son gün ödev bırakırsam bunu hemen yaparım ve güzel de yapıyorum ama arada on gün varsa yapmıyorum. Böyle de bir kural, kuralcı bir insan değilim. O yüzden planlı programlı yaşayamıyorum. Yaşayanlar yaşayabilir. Ben sadece mesela bir görevim var, onu o gün içerisinde yap diye kağıda yazıyorum. Ya da her gün bir görev, iki görev yap diyorum. Çünkü on yirmi görevi asla yapamıyorum. Yapanlar varsa tebrik ediyorum kendilerine ki olmadığını sanıyorum. Yani yüzde bir falandır herhalde. Onlar da sadece o görevleri yapıyordur. Başka insani faaliyetler, aktiviteler ya da film, dizi, belgesel yapmıyordur. İzlemiyordur. Bilemiyorum. Eleştiremeyeceğim bilmediğim için. Selamlar. İşte ben böyle bir karar aldım kendimce. Mesela bugün bir ödevimi yaptım, gönderdim. Bugün bir saat spor yapacağım. İşte bir saat de belgesel izleyeceğim. Yarın da diğer ödevlerimi yapıp bitireceğim. Ödev faslını kapatacağım. Ve diğer yapacağım işleri yöneleceğim. Video içerikleri üretmek istiyorum düzenli olarak. <sighs> Müzik üzerine çalışmalarımı devam ettirmek istiyorum. O yüzden bunlara yönelmeye karar verdim açıkçası. Siz bu konularda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bugünlerde de yaptığım birkaç aktivite var. Millet resim çiziyor. Yeni enstrümanlar öğreniyorlar. Ben de kendimce nacizane önceden almış olduğum mandala boyama kitabını yapmaya başladım. Devam ediyorum. Bu kitabı aldım. Şöyle göstereyim. D N R'dan. Fiyatı da ne kadarmış bir bakayım. on beş T L'ymiş. D N R'dan bunu ben üç ay önce almıştım. Çok hoşuma gidiyordu böyle şeyler. Benim lisede İngilizce hocam ders boşken bize sınav zamanı işte Y G S, L Y S, A Y T, Y K S mi diyorsunuz şu an? Bilmiyorum. ÖSYM'nin sınavı olduğu sene bize ders işlenmiyordu. Hoca bizi boş bırakıyordu. Ders çalışın, test çözün diyordu. Çok da iyi bir zamanlamaydı bizim için o zaman. Kendisi böyle resimler yapıyordu. Çok severdim kendisini. İşte ben de onda, o zamandan aklımda kalmış. iki üç yıldır ama almamışım. iki üç yıldır bazen aklımda olan şeyleri almıyorum. Sonra aklıma geliyor, alıyorum. Her neyse bunu alayım dedim. Boyayayım dedim. Stres atan bir şeymiş. Arkasındaki yazıyı da sizler için okuyacağım şimdi. Bu mandala yani. Gençler için, çocuklar için bir boyama değil. Ve kolay da değil zaten boyama desenleri vesaire. Okuyayım sizler için.
E, yetişkinler için hazırlanan bu karmaşık ve ayrıntılı hazırlanmış modeller ve tasarımlar varmış. Renkli kalemlerinizi özgür bırakın. Telefonunuzu, tabletinizi kapatın. İşinizi, kredinizi, amacınızı, itibarınızı düşünmeyi bırakın. Kendinizi renklerin dünyasına bırakın. Kitapta en sevdiğiniz sayfayı bulun, boyamaya başlayın. Endişelerinizden uzaklaşın, derin nefes alın, eğlencenin tadını çıkarın demiş kitap bize. Tatmin olduğunuz ya da sıkıntınızı da bırakın. Yani bu kısacası kafa dağıtmak, kafa boşaltmak için olan bir kitap. Bende etkisi oldu mu diyebilir miyim? Birkaç boyama yaptım sadece. O yüzden izlenimime, izlenimlerime göre güzel bir kitap bence. Bunu açıyorum ben. Müzik kulaklığımı takıyorum. E, telefonumu sessize alıyorum. Bunu boyamaya başlıyorum bir saat boyunca ve o bir saatte çabucak geçiyor ve güzel geçiyor. Stresimi atıyorum açıkçası ve güzel oluyor benim için. İlk yaptığım boyamayı sizlere göstereceğim. Fil boyamıştım şöyle. Evet, gösteremedim. Çok da güzel oldu. Deseni de ben beğendim. Nasıl gözüküyor bilmiyorum orada ama ben çok beğendim ve boyamak da çok zevkli oldu benim için. Sonraki yaptığım boyamı da iki gün önce yapmıştım. Yani sürekli yapmıyordum işte. iki üç ay önce aldım. Şu an yeni başladım boşluktan dolayı. İki gün önce şunu boyadım, bitirdim. Bu da çok güzel oldu bence. Hoşuma gitti açıkçası. Yani vakit, vaktinizi işte kafanızı dağıtmanızı sağlıyor ama çok karışık desenler de var. Mesela şu var. Yani çok fazla uğraşmak lazım bunu boyamak için. İnce ince, iplik iplik. Ben hoşuma gidenleri boyuyorum önce. En sonunda o zorları boyarım herhalde. Böyle bir mandala kitabı yani aldım. Bunu boyuyorum. İşte bugünlerde bazen. Bazen film, belgesel izliyorum. Kendime bir şeyler katabileceğim belgeseller ve filmler üzerine yoğun. Ve benim için de açıkçası iyi oldu. Elit dizisi var bilirsiniz. Onu bitirdim. Günde bir sezon bitirdiğimi hatırlıyorum. Bir haftada üç sezon bitirdim. İspanyolca zaten bir hayranlık duyuyordum. Bu diziden sonra daha bir hayranlık duydum. Bir ara öğrenecektim hatta geçen yıl ama bunu başka bir videoda anlatırım. Biraz öğrendim açıkçası. İşte diziler, filmler vesaire. Ödevlerimi yapmaya çalışıyorum. Müzik alanında gitar çalıyorum, bilenler bilir. Bunun eksiklerimi kapatmaya çalışıyorum müzik alanında. Yeni şarkılar yazıyorum vesaire. Bunları da kapatmaya çalışıyorum. İşte spor yapıyorum ara ara. Arkadaşlarımla sohbet ediyorum. İşte mesaj olarak, telefonda olarak öyle. Şu saatten sonra da günde bir iki görevimi yapmaya karar verdim. Açıkçası telefonuma ne oldu? <laughs> Bazen hafızası dolduğu için. İşte demek istediğim bugünlerde mesela spor bir günde, bir gün içerisinde spor yap, onu yap, bunu yap. Bu şekilde yönetmeye çalışıyorum ve bunu planlıyorum. Daha çok video, video içerikleri sizler için üretip yükleyeceğim. Müzik alanında yoğunlaşacağım, egzersizlerde yoğunlaşacağım. Belgesel ve film önerilerinizi alabilirim. Yorum yapabilirsiniz. Gerçekten buna ihtiyacım var. Ve ben de hoşuma giden belgesel filmleri sizlere önerebilirim. Böyle yani bu düşüncelerim bu yönde. Kendimi e, tabii ki de rahatlamak, aktivite yapmak iyi şeyler ama ben kendimi bu dönemde bazı dönemler boş bıraktığımı düşünüyorum. Ve vakit çok çabuk geçiyor, hayat kısa. O yüzden yapmak istediklerimi şimdiden bitirip <sighs> İleride rahat etmeyi düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilemem. Siz de eminim öyle düşünüyorsunuzdur. O yüzden yap-, yapmak istediklerimizi yapalım. Yani bizim zamanım, bizim sorunumuz aslında zaman mı yoksa disiplin-, disiplinsizlik mi? Zaman mı, disiplinsizlik mi? Bence disiplinsizlik benimki, zaman değil. Bana dünyanın on yılını da verseler, yani yapmak istemiyorsam, disiplinsizsem yapmam yani. O yüzden zamanı tabii ki verimli kullanmamız gerek. Disiplini de elden bırakmamak lazım. Böyleydi yani açıkçası. Ve hocalarımız çok ödev veriyor. Biraz az verin lütfen. Yani yeter artık. Az ödev verin. Ben de insanım. Biz de insanız. Yani o yüzden <laughs> bilinçli ve iyi davranarak bu dönemi de atlatırız diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilemiyorum. <laughs> Açıkçası böyle yani. Bu videoda karantina sürecindeki yaptıklarımdan kısaca bahsettim. Biraz boş yaptım, birazcık sohbet ettim. Planlı bir içerik değil bu. Öyle içimden geldi, doğal olaraktan sizlere aktarmak istedim. Zaten doğal olan her şey güzeldir. Eğer sizin de yorumlarınız varsa bir sonraki video için istekleriniz vesaire yorum yapabilirsiniz. İstiyorsanız beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. İstemiyorsanız etmeyebilirsiniz. Sizin kendi içe-, içinize ve vicdanınıza kalmış, ona bırakıyorum. Abone olmayı tabii ki de unutmazsınız. Sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bundan sonra daha çok sık video atmaya çalışacağım. Bunu benden istiyorsunuz. Sizi kırmak istemiyorum. Tabii ki de daha çok video atmayı istiyorum ve bunu yapacağım. Abone olup beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi eyvallah. Eyvallah, bay bay. <laughs>
Dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var, hepsinden derin.